Çıktım. Çıktım arkadaşlar, çıktım.
Burada bu videodan sonra Hello Neighbor paylaşacağım. Ee, Hello Neighbor daha eğlenceli diye ama isterseniz Dark Riddle da yapabilirim. Yorumlara yazın. Abone olmayı da unutmayın. Evet, en son kalmıştık. Bir yerde kalmıştık. Aha gene mi?
Geldik arkadaşlar.
Of ya. Ya bunu keşke atlama olsa.
Hello Neighbor'da geldi.
Bu arada arkadaşlar kuzenlerim de, kuzenim de Hello Neighbor çekiyor. Diğer kuzenim de e, YouTube izliyor.
Asaf,
Ay bizim şu anda YouTube videosu çektiğimiz gibi.
Asaf bir şey söyleyeceğim. O kadar bahsetmene gerek yok.
O da doğru.
Ve ben videodayken sen neden video çekiyorsun?
E ben de çekiyorum yani.
Asaf bir şey demiyorum. Sadece sordum. Hayır, cam almayı, bir şey almayı unuttum.
Evet arkadaşlar.
Hayır. Al işte ya.
Dönmeyeceğim, başım döndü.
Çok dönünce başı dönüyor.
Bir de hele tablet oynarken, yani video çekerken de, yani tabletle uğraşırken.
Arkadaşlar geldim, şimdi çıkmaya çalışıyorum.
Evet şimdi ben
Az önce çıktım ama yani camı kırmayı bütün eşyayı unuttum.
ya sabır.
Şimdi çıkmam lazım. Hayır. Şimdi tamam. Bakın orada sandalye yok bu arada. Yoksa açılırdı. Heh, bakın.
Los Angeles. Arkadaşlar aldım. Önceki videomda devamı gelecek demiştim de getiremedim.
Arkadaşlar bir türlü giremiyorum.
Nereye Zehra?
Odaya giremiyoruz.
Kilidi var mı?
Yok. Bende bir sıkıntı var.
Hayır, bence içeriden kilitli.
Bismillah.
Arkadaşlar videonun içinde başka bir oyun oynuyoruz reklamla.
Girdim. Anlayacağım ya. Biliyorum. O kadar yani.
Zehra. Bak yukarıda bir tane goril şey neydi? Bir tane şeyi götürüyor. Goril neydi? Ee, Noel Baba şeyini götürüyor. Goril bak şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Bak şöyle goril gidiyor. Bak böyle koşuyor. Köpek gibi koşuyor. Havada götürüyor. Gösterebilirsem göstereceğim. De. Neyse şimdi dalalım. Merhaba yakışıklı polis abimiz. Yakışıklı yakışıklı güvenliğimiz burada. Bir dakika abi. Ben sana bir şey yapacağımı biliyorum.
Şimdi
Ya. Evet arkadaşlar. Alıyoruz. Hemen şuraya
nasıl?
koyuyoruz. Üstüne zıplıyoruz. Evet inşallah bizi Dark Riddle yakalamaz. Allah orada. Kaç. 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 Kaç orada.
Bir oda var.
Kaç kaç kaç.
Buraya geri
Orada.
Buraya geçince görebilirsiniz zaten.
Kaç orada. Gördüm haritadan arkadaşlar.
Bunu, bu bölümü part açacağım.
Haritadan gördüm.
Görüşürüz.
Mary ablamız. Gel senden bir şey. Aha. Bye. Bye. Birenki mi? Neyse. Polis amca bizi yakaladı. Yakışıklı güvenlik. Ne yaptık ki biz ya?
Yakışıklı güvenli abimiz, yakışıklı güvenlik abimiz bizi yakaladı.
Ben Mahinur Okay, kırk iki seksen yaşındayım. Bel ağrısı dolayısıyla ayaklarımın uyuşması dolayısıyla yürüyemediğim için, çok düştüğüm için doktoruma geldim Necdet Bey'e.
Evet arkadaşlar, yakışıklı polis abimiz bizi yakaladı. Bu güvenlik değil. Bu yakışıklı polis abimiz. Bundan sonra yakışıklı güvenlik abimiz diye bir şey yok. Yakışıklı polis abimiz diye bir şey var. Keşke biz de eğilebilsek, değil mi ya? Değil mi? Değil mi Zehra? Evet arkadaşlar. Bunu anlamadım ama yakışıklı polis abimiz gitmiş mi? Yok, gitmemiş. Gitsin. Bu arada arkadaşlar, şu ne demek? Bana yazın, ne yazıyor orada? Get out. Get out. Ne bana onu yorumlarda yazın. Bilmiyorsanız da boş verin. Bilen ama bilenler yazsın. Bilen kişiler yazsın, söyleyeyim. Kübra, ödümü koparttın.
Hemen kütür kütür. Akım yapmalıyız bunu. Hemen kütür kütür.
Allah, ödümü koparttın.
Ne yapıyor ki?
Yakalandım ya.
Granny mi oynuyor?
Hayır.
Ben sıkıcı.
Zehra bak Zehra. Zehra. Bak gördün mü?
Aa, gördüm.
Bak o neydi? Goril değilmiş.
O yıldız değil miydi böyle karı?
Dark Riddle amcamız geliyor. Görmesin sakın.
Sen de Hello Neighbor oynasana.
Oğlum zaten videosunu paylaştım daha.
He.
Evet.
Göstersene.
Bu ne lan? Ses geliyor. Bu ne oğlum?
Abi çok yakışıklısın. Teşekkürler Ömer Katır Kutur.
Buğlem babamla ne neden hikayeni paylaşmış.
Sordum.
Avatarını değiştirmiş. Mavi yapmış. Avatarını. Bir de gözlük takmış. Asaf'ın şu an ortalaması kaç?
Bilmiyorum.
Merak etme.
Arkadaşlar acil kaçmam gerekti. Onu gördünüz zaten. Acil kaçmam gerekti. Ben de kaçtım. Ne oluyor be? Ne diyorsun be sen? Zehra! Sonunda, sonunda gizli yeri buldum, o altı şey yeri. Nasıl yapacağımı. Bunun yanına gelecekmişim.
Ben Dark Riddle'ın eski sürümünü daha çok oynadım.
Mary. Buraya nereden, nereden geldin kız?
Kız.
Evet.
Say, say, wait.
Oha lan.
They don't love you like I love you.
Çocuğa bak lan.
They don't love you.
Zehra. Bak şunun içinde.
Oğlum o nasıl?
Hayır bak şunun lollipop'un içinde şu var.
Afgan.
Gerçekten.
Ne?
Robot.
Lan onu ağzına nasıl soktu?
Hayır şunun içinde bak. Evet işte o yüzden yanakları genişlemiş ya. Emily ablamızla konuşalım.
Emily. Emily. Emily.
Özür dilerim arkadaşlar.
Emily.
Ee, kapatmak zorundayım videoyu. Şarjım beş. Görüşürüz.